Yok. Anlıyor musunuz? Ve bunun sorumluları ellerini kollarını sallayarak dolanıyor.
Fuat kardeş sakin ol.
Haşmet'in de kızı vuruldu.
Onun sorumlusu Numan. Cezasını çekti. Burak'ın bir alakası yok.
Öyle diyorsun ama her taşın altından da senin oğlan çıkıyor.
Oğlum kayıp diyorum sana Şehmuz. Anladın mı? Kayıp. Belki de öldürüp bir yerlere attılar. E bunun sorumlusu da Haşmetli Ali Rıza. Anlıyor musunuz? İkisinin de bugün ölüm fermanı çıkacak.
Ulan Ali Rıza. Ulan Ali Rıza. Göstereceğim bunu sana, göstereceğim. Aç. Ulan Ali Rıza. Benim anda yoğurdu gibi arkada taşıdın ya, bunun hesabını soracağım sana. Yavaş. Hop.
Rıfkı sakın!
Yaklaşma Rıfkı. Kibritli çakmaklı huyları var. Yakar sonra.
Ne oluyor? Lan bırak işte, bırak. Ali Rıza, bu ne cüret? Ne oluyor?
Ne olduğumu ona sor. Ya da dur sorma, ben söyleyeyim. Numan'a emri veren senin oğlun.
Her şeyi itiraf etti.
İtiraf değil ya. Kendi aramızda konuşuyorduk. Gizlice kayda almışlar.
Ne demek bu? Ne diyor bunlar? Ne diyorlar?
Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Numan'la işbirliğine ben girdim, evet. Ben yaptım ama niye? Niye baba, niye, niye? Niye? Heh, bu herif yüzünden. Bu herif bizden değil. Bu herif hiçbir zaman da bizden olamaz. Bu herifi aramıza alarak en başta hatayı siz yaptınız ve ben bu hatayı düzeltmeye çalışıyorum. Anlamıyorsunuz. Bu herif bizden değil, bu herifin niyeti başka. Beni bitirmek istiyor, sizi bitirmek istiyor. Bu kurduğumuz düzeni bitirmek istiyor.
Kusura bakmayın Murat Bey, alamam.
Burak gelmiş, onu göreceğim.
Özür dilerim. Kimseyi içeri alamam.
Her şey ortada. Hükmümüzü verelim.
Haklısınız. Bana bir gün müsaade. Bunca yılın hatırına sizden tek bir gün istiyorum.
Bence mahsuru yok. Bir gün daha bekleyelim. Hükmü öyle verelim.
Eyvallah. Alın bunu buradan.
Baba, baba beni dinlemen lazım.
Götürün bunu. Götürün dedim. Bırakın, götürün dedim.
Beni dinlemeniz gerek. Bırak, bırak lan, bırak lan. Beni dinlemeniz gerek.
Götürün dedim.
Baba bak, beni dinleyin. Dinleyeceksiniz lan beni. Hesabını vereceksiniz lan bunun. Tek tek hesabını soracağım lan. Hesabını vereceksiniz.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Bıraksanıza adamı. Bey, Murat Bey sakin.
Merak etme abi. Babam hesabını soracak bunun. Hesabını soracağız lan size. Merak etmeyin siz.
Murat Bey, özür dilerim. Babanızın emri.
Bırakın lan. Bırak. Hesabını soracağım lan size. Tek tek hesabını soracağım lan. Oğlum. Lan. Size ne yazacağım lan bunu? Size ne yazacağım lan? Size ne yazdım lan? Bittiniz lan siz. Bittiniz lan. Lan. Sizin hayatınızı bitireceğim lan. Lan!
Ne demek bu şimdi? Ne yapacaksın Burak'a?
Ne? Hesap sormadık biz, sen kalmıştın, tam oldu. Ben size zamanında söyledim değil mi birlik olmanız gerektiğini, kenetlenmeniz gerektiğini. Dedim değil mi bunları? Ama siz ne yaptınız? Sanki ben bunları hiç söylememişim gibi hep kendi başınıza buyruk. Hep sorun, hep sorun.
Lafı eveleyip gevelemeyi bırak. Ne yapacaksın Burak'a onu söyle. Eğer ona bir şey yapacak olursan beni de düşmanın say.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Melek. Halide.
İyi çok şükür, iyi.
Çok şükür. Eksik olma. Hiç başından ayrılmadın.
Olur mu hiç öyle şey? Ben onun anne yarısı sayılırım. Sen geldiğine göre ben gideyim artık.
Gidersin. Önce otur bir konuşalım. Otur otur. Geç. Evet, bir şey dinletecektin, yarım kaldı. Neydi o?
Ya o kadar önemli bir şey değil. Yani şimdi sırası da değil. Daha sonra konuşuruz onu.
Sırası sırası. Şimdi duymak istiyorum. Neydi? Benim yaralarıma merhem olacaktı da başkalarında yaralar açacaktı falan. Duyalım neymiş?
Efendim?
Halide nasılsın? Nasıl oldun?
Neden soruyorsun?
Merak ediyorum.
Neden merak ediyorsun?